Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Size şimdi neler ördüğümüzü göstereceğim bugüne kadar. Şöyle güzel bir yelek modelimiz, fıstıklı. Bu hiç esnemiyor. Çok güzel bir yelek modelimiz hanımlar. Şöyle ajurlu bir yelek modelimiz var. Çok güzel. Videomda da var hanımlar. Böyle aşağısını çift iple hazırladım. Çok güzel. Yani iki katlı şöyle tığıma böyle hazırladım. Onun için bu güzel bir modelimiz, esnek. Bluz de yapabilirsiniz. Kendinize yelek yapabilirsiniz. Her türlü örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Şöyle güzel bir yeleğimiz, yelek modelimiz var. Çok beğeniyorum. Şurayı çift üç tane trabzan yapabilirsiniz hanımlar. Ben tekli trabzan olarak yaptım. Siz üç tane yapabilirsiniz. Çok güzel bu yelek modelimiz. Şöyle bir yelek modelimiz var. Çok beğeniyorum. İnşallah yapacağım bundan. Çok güzel bir yelek modeli. Size de göstereyim tekrardan diye hazırladım. Şöyle bir yelek modelimiz var. Yeni video yaptım. Çok güzel. Böyle yazlık deliksiz model istiyorlar. Onun için çok güzel. Bu tabanları biz model için yaptık. Model için ördüğümüz için tek sıra yaptık. Siz üç sıra falan yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Bunu da aynısını. Bu da aynı. Üçlü yapabilirsiniz. Balık ağzı yapabilirsiniz. Farklı haroşalar yapabilirsiniz şu taban kısmımıza. Her çeşit gider. Kendiniz fikir yapabilirsiniz. Bak şöyle göstereyim. Bu üst tarafı, bu alt tarafı. Şöyle yandan göstereyim. Çok güzel bir model olduğuna inanıyorum. Çok da beğeniyorum hanımlar bunu. Modelimizi. Şöyle bebek süveteri, bebek yeleği, kendinize sadeden güzel bir yelek yapabilirsiniz. Bu modelimiz de çok güzel. Beğeniyorum.
Şöyle bir modelimiz var hanımlar. Pembeden, mordan etol simli iplerden yapabilirsiniz bunu. Bunu ben ören bayandan yapmıştım. Sert duruyor. Simli ip Angora Gold ipinden yaparsanız daha güzel olacak. Esnek olacak. Ben esnek daha çok seviyorum. Şöyle iki renkli bir modelimiz var. Yelek modelimiz. Şurası balık ağzı dediğim sıra şurası. Süsleyebilirsiniz burasını bu model olaraktan. Tek renk de yapabilirsiniz bunu. İki renkli de güzel bir yelek modelimiz. Şöyle modelimiz var. Bu da yelek modeli hanımlar. Çocuk battaniyesi de yapabilirsiniz. Altına bez geçiriliyor onlardan. Geçirebilirsiniz yani. Sade de kullanabilirsiniz. Yazlık olaraktan süs amaçlı örüp kullanabilirsiniz. Çok güzel. Böyle tanıttım inşallah. Şöyle daha onları devamını öreceğim için sökmemişim. Koparmadım yani. Güzel bir yelek modelimiz. Şöyle gösterebilirim size. Bak böyle daha güzel görünüyor. Şöyle yakından boz oluyor. Bak şöyle daha güzel bir model. Uzaktan daha güzel görünüyor. Şöyle. Bunu şal da yapabilirsiniz. Yelek modeli de olabilir. Çok güzel. Bak. Bunlar şöyle yakından daha iyi değil. Bak böyle daha güzel oluyor. Yüksekten çekmemiz daha güzel oluyor. Net görünecek herhalde çeksek. Çünkü ben iyi görünsün diye yakından çekiyorum. Böyle daha güzel, hoş oldu. Bak şöyle modelimiz böyle. Hoş olduğu için tekrar görmek istiyorum kendimde. Bak böyle. Bu da çok hoş oldu. Ekranın yakınına getirmedim mi daha güzel görünüyor. Şöyle güzel bir modelimiz. Yelek modeli. Bunlar hepsi yelek modeli hanımlar. Bunu daha ince ipten yaptığımızda çok güzel, harika bir model oluyor. Bu da buzlu cam. Bunu sade renkten örebilirsiniz. Ben bunu çocuklar için iki renkli yaptım. Bu yeleğimizi de sade renkten yapabilirsiniz. Renkli de yapabilirsiniz. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz.
Bu da böyle güzel sarıyla beyazdan. Size şöyle göstereyim. Bu yeleğimizin modeli de hoş. Çok güzel. Ben beğeniyorum. Ben böyle deliklilerden daha güzel bir modelleri çok beğeniyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Beni takipte kalın hanımlar.